Herkese merhabalar arkadaşlar. Kısa video olarak paylaştım ama tekrardan bahsedeyim. İnşaatta sabah erken saatlerde harcı kardım, pirketlerini falan verdim ustaların. Terledim, terledim ve üstümdeki hırkayı çıkarttım. Ee, keşke çıkartmasaydım, bildiğim, bildiğim bir şeyi e, darardım diye sıcaktan çıkarttım arkadaşlar ve ceyrana, ceyranda kaldım. E, omzum tutuldu. Ee, evde canım sıkıldı. E, aklımda da inşaat kumundan altın çıkar mı muhabbeti vardı. E, şimdi onu deneyeceğiz arkadaşlar. İnşaat kumumuz var. Şuraya da düz, düzeneyi hazırladım. Şu şekilde. Leğenin içine e, suyu koydum arkadaşlar. Panımız orada. Hemen panımızı alalım. Panımıza şöyle bir yıkama yapalım arkadaşlar. Şöylece. Evet. Hemen inşaat kumumuzdan bir alalım. Bir hem merakımız gitsin. Bu inşaat kumunda altın olma ihtimali de olabilir arkadaşlar. Sonuçta dere kumu. Şöyle fazla almayacağım arkadaşlar. Az az. Belki iki pan, belki bir pan yaparız, bilmiyorum. Şöylece. Tamam. Ben kamerayı şuraya yerleştireyim arkadaşlar. Hem aslan parçalarını görün, hem de karşıdan beni görün. Bunlar buraya yetişemez herhalde. Evet. Hatta geniş açamazsak ki. Bu şekilde güzel arkadaşlar bence. Şöyle kendimi de bir göstereyim. Bakın mon montram falan duruyor. <laughs> Omuzda kulunç oluyor arkadaşlar. Ondan oldu. Şu anda biraz e, hareket ettiğim için e, ne derler ona, vücut ısındığı için biraz ağrı hafifliyor ama işte yatmaya gitsem e, otomatikman vücut soğuyor ve tekrardan ağrı başlıyor arkadaşlar. Bu şekilde mi yapsak bilemedim ki şimdi, e, hem aslan parçalarını görürsünüz dedim de e, neyse böyle bir başlayalım. Böylece suyumuzu aldık. Bir eleme yapalım arkadaşlar. Hiç. Güzelce çökertmeyi yapalım arkadaşlar. Varsa altın dibe çöksün. Hatta şu pis suyu az bir şöyle akıtalım. Hoppa.
Hem dedim omzumu çalıştırayım. Dumbbell'la mambıl'la bir şeyler yaptık. Egzersizler falan yaptık da arkadaşlar da. Yine de kolay kolay açılmıyor yani. Şey yapan yer, e, kuru çalan yer. Şöyle şu suyu bir daha alalım. Evet. Çok çeşitli, çok güzel taşlarımız var içinde arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir girelim bakalım. Aslında çok fazla bile aldım yani kumu. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bu dürzüler kameranın karşısına pek gelmiyorlar. En güzeli panı göstermek arkadaşlar. Hayır, hayır. Gelme. Kılıç. Elleme kamerayı. Şöyle güzelce çökertiyoruz arkadaşlar. Altın ağır olduğu için biliyorsunuz. Otomatikman çöküyor. Şöyle elemeden önce de göz ucuyla bir bakıyorum arkadaşlar. Böyle leğende yapmakta e, şansınız artıyor. E, kaçırma olayınız olmaz. Tekrardan eleme yapıp tekrardan bakabilirsiniz. E, sonra istediğiniz e, kuru derelerden e, kum getirerek böyle ev, evinizde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine pirit, pirit çok aşırı derecede pirit var arkadaşlar. Çok aşırı derecede bildiğiniz altın gibi parlıyor. Pirit çok. Kuars çok. Bak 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 dürzüye bak. Yuvanın üstüne çıkma lan. Bozacağım oraları dürzü. Gerçekten çok aşırı zevkli bir şey arkadaşlar hani.
Anlatılmaz yaşanır diyor ya. Hakikaten de öyle yani arkadaşlar. Anlatılmaz yaşanır. Bak şu olduğu gibi pirit galiba. Arkadaşlar şöyle yakınına bir getireyim de görebiliyor musunuz? Pirit çok ya. Çok pirit var yani. Of. Abi ne kadar pirit ya. Arkadaşlar tam şu köşeye bakar mısınız? Bakın. Bir saniye. Tam şu köşeye bakın arkadaşlar. Odaklı oğlum. Gördünüz mü arkadaşlar parlayanları? Aşırı derecede pirit var. Bu arada şarjım az arkadaşlar. Ben bunu bir bitireyim. Videoyu öyle açayım. Vallahi o kadar çok yoğun pirit var ki arkadaşlar. Altını ayırt etmek biraz zor olacak varsa eğer. Aşırı derecede pirit var.
Sen ne oluyor burada? Arkadaşlar şarjım az kaldı. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum. Hızlı yapınca da kaçırtma ihtimalimiz var. Abi işte gel. Şimdi pirit olduğunu nasıl anlıyoruz arkadaşlar? İçi, içi siyah, iki tarafı sarı. Anlaşılıyor yani. Demir tozu sanki az mı ya da dip tarafta mı ne? Daha göremedim demir tozunu.
Evet arkadaşlar, sonuna geldim. E, pirit çok aşırı derecede pirit var. E, şu iki parçadan şüphelendim. Onları kontrol edeceğim arkadaşlar. Ama e, olma ihtimali bayağı yüksek arkadaşlar. Sonuçta inşaat kumu da dereden geliyor yani. Görüşürüz arkadaşlar.